Efendimiz kıymetli kardeşlerim her türlü dünyalık imkanı elde etme gücüne sahipken bile dünyalık biriktirme hevesi Peygamber Efendimiz hiçbir zaman olmamıştır. Fakih sahabilerden olan Abdullah bin Mesud bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıymetli kardeşlerim küçük olduğundan dolayı güvercin yuvasına benzetilen odasına giriyor. O sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bir hasırın üzerinde uyurken görüyor. Hasırı, hasırın sertliğinden dolayı rahmet elçisinin vücudunun yan tarafında izler bırakmıştı. İbn Mesud Resulullah'ın bu halini görünce dayanamadı ve ağlamaya başladı. İbn Mesud'un ağlamasını gören Peygamber Efendimiz şaşırmıştı ve ona seni ağlatan şey nedir ya Abdullah diye sordu. İbn Mesud kendisini ağlatan şeyi anlatmaya başladı Peygamber Efendimiz'e. Ya Resulallah, Kisra ve Kayser Atlas, halis ipek ve dibaç dedikleri kıymetli kardeşlerim bu İran dokuması ipekli kumaşlar, onların üzerinde yürüyorlar. Sen ise bu hasır üzerinde uyuyorsun. Bu hasır da senin vücudunda izler bırakmış. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İbn Mesud'u teselli eden şu cümleler döküldü Peygamber Efendimizin ağzından. Ağlama ya Abdullah. Ağlama ya Abdullah. Dünya onların, ahiret ise bizimdir. Hem benim dünya ile ilgim ne kadar ki? Ben bu dünyada ancak bir ağacın altında gölgelenen, sonra da oradan kalkıp giden bir yolcu gibiyim diyerek İbn Mesud'u teselli ediyordu Peygamber Efendimiz. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'da dünya hayatı genellikle ahiret hayatı ile birlikte zikredilmiş. Bazen ikisi arasında karşılaştırma yapılarak ahiret hayatının daha kalıcı ve üstün olduğu belirtilmiştir Kur'an'da. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıymetli kardeşlerim, ashabını uyardığı dünyevileşme, Yüce Rabbimizi ve yaratılış gayemizi hatırdan çıkarıp tamamen dünyaya yönelme, ölümü unutup dünyaya bağlanma, dünyaya kilitlenip ahireti hiç düşünmeme halidir. Dünyevileşme kıymetli kardeşlerim, Allah'ı ve ahireti tamamen inkar etme neticesinde olabileceği gibi Allah'ın varlığını kabul ettiği halde bu inancın kişi üzerindeki etkisini görmezden gelme şeklinde de olabilir.
Aziz kardeşlerim, dünya insan ilişkisini gemi su ilişkisiyle dile getiren Hazreti Mevlana'ya göre geminin hareketi için suyun varlığı nasıl gerekliyse insan içinde dünyevi imkan ve ihtiyaçlar o derece lüzumlu ve hayatidir. Ama ama gemi su almaya başlarsa batar. Yani insanın içine dünya hırsı girerse sonu hüsran olur, Allah muhafaza. Onun için Allah'ın rızasını ve ahiret yurdunu kazanmada araç olan dünya hayatı amaç haline hiçbir zaman getirilmemelidir.